Şimdi esas sinema başka.
Evet.
Sinemayı göstereceğim ben sana. Allah, param olsa ben de yesem.
Yalçın abim kolay gelsin.
Sağ ol Emre'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyi kardeşim, seni sormalı.
Ben de iyiyim abi çok şükür. Hayırlı olsuna geldin.
Sağ ol kardeşim benim.
Yeni bir balık restoranı açmışsın. Allah utandırmasın.
Balık restoranı demeyelim de balık evi diyelim. Küçük ve şirin bir balık evi.
Balık evi mi diyelim? Tamam. Şimdi bu yaptığın nedir abi?
Atom kardeşim.
Hı hı.
Böyle mezgitlerimiz,
Tamam.
kalamarlarımız.
Yani bize atom karışımı mı yapacaksın?
Evet kardeşim.
Tamam. Şimdi sayalım abi. Üç çeşitten mi oluşuyor bu atom dediğin?
Aynen kardeşim.
Hangileri var?
Kalamar, mezgit, sardalye.
Tamamdır.
Ayrıyetten de özel bir sosumuz var. Balığımızı onunla pişiriyoruz.
Hı hı. Yalçın abi bu sos nedir abi?
Bu özel sosumuz kardeşim, balığa kullandığımız yağ atmadan önceki sos.
Oo.
Şimdi esas sinema başka.
Evet.
Sinemayı göstereceğim ben sana.
Şimdi biz İzmir Altındağ'da Yiğit Balıkçı'dayız değil mi abi?
Evet, eski karakol sokağı.
Evet.
Hemen girişte soldayız.
Güzel.
Bu işte en önemlisi yağın temiz olması.
Çiğ balık da satıyorsunuz değil mi?
Tabii çiğ balık satışımız var.
Pişmiş olarak da.
Meze satışlarımız var.
Güzel. Mezelerin hepsini kendiniz yapıyorsunuz.
Hepsi kendimiz.
Şimdi birazdan geçeceğiz oraya abi. Bu atomu halledelim.
Hepsi kendimiz kardeşim.
Yalçın abi, pazartesi günler kapalısınız herhalde.
Pazartesileri kapalıyız kardeşim.
Hı hı. Şimdiden belirtelim arkadaşlar, pazartesi günü kapalı burası. Oldu mu Yalçın Baba?
Olmaz mı yavrum?
Oh.
Altın altın al kuyumcuya götür, bozar bu kuyumcu bunu.
Şimdi ne geldi?
Evet, midye tava.
Midye tava.
Evet Yalçın abi hazır mı?
Hazır kardeşim.
Gelsin abi onlar da.
Allah param olsa ben de yesem. Evet Emre'cim hemen geçelim. Evet Emre'cim. Turşumuz da baharatlarımız var. Biraz soğan. Biraz marul.
İri kıyım yaptın. Dikkatimi çekti.
Evet. Şimdi bir de tarator sosumuz var böyle. Özel bir şey. Ekmeğin içine onu yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra daya gitsin.
Bol bol.
Bol tabii.
Şimdi yorumlara gelecek abi kamera karşısında diye öyle yapıyorsunuz ama burada öyle bir şey yok.
Abi.
Herkes aynı.
Aynen öyle.
Dolu dolu.
Buraya bizim müşterilerimiz biliyor zaten bunu.
Şimdi böyle fiyatı ne kadar oldu abi atomun?
yüz kırk lira kardeşim.
yüz kırk T L. Şimdi balık ekmek yapıyoruz. Yine aynı sostan geldi.
Aynen. Olmazsa olmazımız.
Sardalye değil mi?
Evet kardeşim.
Onun fiyatı ne kadar Yalçın abi?
yetmiş lira.
yetmiş T L. Seni o tezgahını çok merak ediyorum abi. Onu görmeden kapatmayacağım videoyu.
Kapatma kardeşim. Öyle hop.
Oh. Limonu da geldi. Evet geldik tezgaha.
Evet. Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah. Hangi çeşitlerimiz var şimdi abi?
Hem levrek var, sarı kanat var, granyozumuz var, karagözümüz var, çupramız var, somonumuz var, barbun var, hamsimiz var.
Maşallah. Bir de mezelerin var senin.
Evet, çok taze mezelerimiz günlük. Evet kardeşim, kuru domatesimiz, göz patlıcanımız, taratorumuz, favamız, yoğurtlu patlıcanımız, atom, börülcemiz, piyazımız, girit mezemiz, bol cevizli.
Hepsi, hepsini kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii kardeşim.
Hazır gelmiyor.
İşimiz bu bizim.
Şimdi her şey için teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için Emre'cim.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Eyvallah abi, ne demek.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Yine bekleriz kardeşim.
Teşekkürler. Şimdi en çok hoşuma giden şey şu oldu. Tam bir aile işletmesi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Tam bir aile işi.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyorsunuz. Var mı başka eklemek istediğiniz? Tekrar görüşmek üzere. Elinize kolunuza sağlık.
Görüşmek üzere kardeşim benim.
Yiğit gel anneciğim sen de, de videoyu böldüm ama başlama.
Gel koçum.
Olsun olsun, fark etmez. Orijinal hali.